Suriye'de ne oldu? Bu Esad'ın babası da Saddam'ın bir eşiydi. Ona otuz sene itaat ettiler. Suriye'de lokanta mı açacaksın? İçki satmazsan ruhsat alamazsın. Bu zulme itaat ettiler. Cami Ümeyye'de vaaz kürsüsünde bazı hükümet aleyhine laf söyledi diye kurşunladılar. Camide vaaz kürsüsünde alim kurşunladı o zalim. Bu halk sustu. Bugün Suriye ve Irak havalesinde olan hadiselerin de böyle hesapta olmayan neticesini size söyleyeyim. Ümmet yediden yetmişe dağılıp parçalanmanın felaket olduğunu, başsızlığın bela olduğunu bu musibet kafasına dank ettirecek. Bunu dağdaki çoban da hissedecek, sarayında oturan Suud kralı da. Bu ihtiyacı telafi etmeye, içerideki dışarıdaki gavurların zulmünden, çıkardıkları kargaşadan kurtulmak için birlik ve beraberliğe ihtiyaç olduğu red ve cerhi imkansız bir hakikat olarak beyinlerde tezahür edecek.